Merhaba arkadaşlar. Bugün Kınalıada'da Noe Beach'e gidiyoruz. Sizlere de bir vlog çekelim dedik. Hem nasıl olduğunu yorumlayacağız. Hem de yaptığımız aktiviteleri size göstereceğiz. Filiz Hanım da yanımda.
Evet.
Şu an Bakırköy'den kalkan bir tur yol gemisine bindik. Yaklaşık bir saat sonra orada olacağız. Görüşürüz. Ne yapıyor?
Oyun oynuyorum.
Bakayım. Ne oyunuymuş o? Ha. Geldik sayılır. Birazdan adada olacağız. Görüşürüz.
Hı. Tamam. Mekan hakkında ilk görüşlerim yani böyle güzel. Gerçekten çok güzel düzenlemişler. Ve böyle bayağı büyük görünüyor. Denizi bence denizi gerçekten çok güzel. İçi böyle görünebiliyor. Değil mi? Görünüyor birazcık içi.
Hı hı.
Yani denizi de çok güzel. Ama sevmediğim birkaç şey var.
Mesela.
Mesela buraya geldiğinizde rezervasyonunuz olsa bile size istediğiniz yeri seçtirmiyorlar. Kendileri size ne oldu?
Hı.
Ah, kendileri sizi mecbur kılıyorlar bir yere. O biraz gıcık. Bir de mesela menü istedik. Menü isterken 3 kere istememiz, hatta 4 kere istememiz gerekti çünkü getirmiyorlar.
Hı. Evet.
Şimdi sen söyle.
Onun haricinde denizi falan nasıl buldun?
Denizi? Denizi güzel.
Hı.
Ben beğendim denizini. Çok soğuk da değil.
Evet.
Yani güzeldi.
Bence biraz soğuk ya.
Bence soğuk değildi.
Ha.
Şimdi sen fikirlerini söyle. Ne düşünüyorsun?
Fikirlerimi söyleyeyim. Öncelikle bir tane pizza söyledim. Kağıttan daha inceydi.
Evet, size videosunu göstereceğiz.
<laughs>
Evet, Mertoş pizza söyledi. Ve söylediği pizza çok çok lezzetli. <laughs>
Kağıttan daha ince.
Kağıttan daha ince bir şey bu.
Hı.
Doymadım. Yemekler tamam lezzetli ancak doyurucu değil. Ben en çok yemek kısmına takılıyorum çünkü yemeği seviyorum. Mekan güzel çünkü yeni bir mekan. Modern bir şekilde dizayn etmişler. Sanki böyle Çeşme, Alaçatı, işte Bodrum bir plajlarını yakalamaya çalışmışlar gibi geldi bana. Onun haricinde su soğuk bence. Filiz'e katılmıyorum o konuda. Ben soğuk olduğunu düşünüyorum ama cidden temiz ve İstanbul'a diğer plajlarına nazaran güzel bir denize sahip olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde. Ortam biraz kasıntı ama sevmedim onu.
Aa, evet.
Evet, plaja denize giderken bu şekilde. Burada. Şöyle göstereyim. Ha, balıklar.
Aa,
Buraya jet ski falan koymuşlar. Ama kullanan görmedik hiç. Fiyatları ne kadar bilmiyorum. Oradan giriyoruz denize de.
evet, şimdi size suyun altını çekecek Mert Bey. Su nasıl?
Güzel.
Hadi şimdi suyun içine çekelim. 1, 2, 3. Evet. Çevre böyle. Yani altın ya da dur.
Evet. Deniz bu şekilde görünüyor. Buradan bu şekilde. Her yeri görebilirsiniz. Evet, şimdi günü bitirdik. Dönüş yolundayız. Güzel bir gün oldu.
Evet.
Ama tabii bazı şeyler canımızı sıkmadı değil. Çünkü servis konusunda cidden problem yaşadıklarını fark ettik yani. Bu da hoşumuza gitmedi. Ama her şeye rağmen güzel bir gündü bizim için. Şimdi Filiz'den yorumlarını alalım.
Yani bence de öyleydi yani. Hem keyifli bir gündü çünkü bazen insan şehirden uzaklaşmak istiyor. O yüzden iyi geldi ama bir yandan dediği gibi işte servis çok kötüydü. Yani çok fazla bekledik. İşte üçte bir içecek istedik fakat üçte içecek bitti dediler. Yani çok eksik, evet çok eksik şeyler de vardı.
Ha evet, o garipti biraz.
O yüzden hani şöyle düşünüyoruz, bir daha gidebileceğimiz bir yer değil. Yani bir daha gideceğimizi düşünmüyorum.
Ha bir daha gitmem ben de.
Yani mekan olarak güzel ama gerçekten mekan dışında <laughs> iyi olan hiçbir şey yok. Neyse size mersi.
Şöyle ben de biraz dışarıyı göstereyim. Gelirken de Bakırköy feribotuyla gelmiştik. Dönerken de 10 dakikayla, hatta ne 10 dakika, 5 dakikayla Bakırköy feribotuna yetiştik ve şimdi dönüyoruz. Evet, bu şekilde. Günü böyle noktalıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü yolculuğumuzda Heybeliada'ya. Heybeliada'da Cevahir Aqua Park diye bir plaja gidiyoruz. Bugün de orayı değerlendireceğiz. Bakalım orası nasılmış. Şimdi vapura bindik tekrardan, yine Bakırköy'den kalkan vapurdayız. Filiz Hanım da burada.
Evet.
Şu anda çok fazla dolmuş durumda değil. Bir 10-15 dakika sonra kalkacak zaten.
Ama dolar herhalde daha 15 dakikası var, evet.
Evet. Bu şekilde şimdi yolculuğu bekliyoruz. Ve Heybeliada'ya gelmiş bulunmaktayız.
İyi eğlenceler bize.
Hadi bakalım. Şimdi tekneye doğru koşturuyoruz. Cevahir Aqua teknesine. 2-3 dakika içinde kalkacakmış. Biz de binelim. Bir dakika, çünkü yarım saat sonraymış. Teknemiz burada. Şimdi bineceğiz.
Şu anda plaja doğru giriyoruz. Ödemeyi yapacağız. Ondan sonra da bakacağız. Hı. Öncelikle plaj oldukça büyük. Burada restoranı var. Burası böyle bu şekilde görünüyor. Şurada kaydıraklar ve havuz bulunuyor. Buradan da plaja gidiliyor. Evet, yemekleri aldık ama yaklaşık bir 2-2,5 saat kadar sıra bekledim herhalde. Yani bu kadar saçma bir sistem görmedim. Daha sonra detaylı bir şekilde anlatacağım ama yani sistemleri, çalışma kültürleri berbat derecede kötü. Çok rahatsız oldum. Yani çok zaman kaybettirdiler bize. Umarım yemekler güzeldir, ne diyeyim.
Ee,
Ay. Kuşlar. Ha, şurayı gösteriyor. Burada böyle çocuklar için bir yüzme havuzu yapmışlar. Tatlı duruyor. En azından çocukların keyifli vakit geçireceği bir yer. Çok çocuklar çok kalabalık ama. Orası mı? Evet, şimdi çıktık. Bizim vapurumuz saat 5.30'da. Buradaki tekne de 5.30'da kalkıyormuş. O yüzden yürüyerek gitmeyi tercih ettik. Şimdi
Yürüyerek de 15 dakika falanmış zaten.
15 dakika civar falanmış aynen. Şimdi yürüyeceğiz. Hem adanın da içini görelim biraz. Size de çekim yapalım.
Hem de yolda bir dondurma alalım. <laughs> Dondurma yiyelim.
<laughs> Bakarız. Ay ay ay. Buralar da kalabalık oldukça. Hı.
Adada turistçilik yapıyoruz.
Adada.
Ha, bu arada bir tane adam böyle motor bisiklet gibi neyse adaya kadar getiriyormuş istesek. Kişi başı 35 TL.
Hı. Yani bir yandan uygun gibi, bir yandan pahalı gibi, bilmiyorum.
Yani bence yürüyerek gidilebilir. Bakalım.
Bakalım yorucu muymuş değil miymiş?
Şöyle sol. Sağ sol.
Yok, biraz daha iyi devam yolun sonuna kadar.
Ha. Dakika. Ay, ben adada ev istiyorum.
Heybeliada'da ev istiyor Filiz Hanım. O yüzden like'lara ve <laughs> aboneliklere yüklenin.
Lütfen adada ev istiyorum.
Yüklenmezseniz adada ev alamıyoruz. <laughs>
Bakalım bakalım. Yani şunu söyleyelim. Eğer bir daha yok. Bir daha gelir miyiz bu plaja?
Ben asla gelmem. Kesinlikle.
Hayır.
Asla ve asla. Tutar mısın biraz?
Tutayım.
Ah, ben kesinlikle bir daha buraya adımımı atmam. O kadar söyleyeyim yani. Hiç memnun kalmadım.
Evet.
Özellikle.
Hiç memnun kalmadım, abartma.
Ben o hiç memnun kalmadım.
Hiçbir şeyinden yani.
Yani hizmet anlamında sıfır.
Tamam, hizmet anlamında okey ama tesis konusunda bence iyiler. Plajının da yani plajın kumunun olması falan iyi yani diye düşünüyorum.
Ya tamam. Tesis güzel. Hizmet sıfır diyorum.
Tamam da hiç memnun değilim derken tamam.
Hiç memnun değilim. Hizmetten memnun değilim.
Ben hemfikir değilim. Memnun değilim hizmetinden ama onun haricinde tesis, plajı, denizi, kumu falan güzeldi.
Ya güzel, onlar zaten güzel. Onlara kötü bir yorum yapmadım. Ama hizmet sıfır. Ve benim için en önemli şeylerden biri.
Tamam. Okito.
Bu şekilde.
Aslan bir sevgiliniz varsa her şeyi okito diyorsunuz. Hiç uzatmadan.
Oy. Filiz Hanım, seni tanımasak inanacak insanlar.
<laughs>
Bu evi alalım mı?
Alalım.
Hı. Abone olursanız bu evi alıyoruz.
Size de bu evin içinde video çekiyoruz.
Parti veriyoruz. Bu evde hep birlikte parti veriyoruz arkadaşlar.
Ha, parti veriyorum. Tamam. Sağ mı? Buradan sağ.
Buradan mı? Buradan galiba herhalde.
Sanırım. Sol.
Ama çok güzel görünüyor gerçekten. Uzun zaman olmuştu Heybeliada'ya gelmeyeli. Ve özlediğimi fark ettim. Evet, adanın iskelesine geldik. Biletimizi aldık. Şimdi böyle bir içimiz yandı. Bir soğuk limonata içelim dedik.
Hı.
Yaklaşık bir saatimiz var. Bekleyeceğiz bakalım.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorum
Burada dönüş bileti aldığınızda kart geçerli değil, nakit olması gerekiyor şart.
ya? Hı. Evet.
Söyleyelim bunu.
Güzel bir info. Hı. Filiz Hanım'dan her gün böyle minik minik infolar alabilirsiniz.
O yüzden videolarımızı beğenmeyi <laughs> ve takip etmeyi
<laughs> Evet, kesinlikle.
ihmal etmeyin.
Hı. Evet.
Evet, yine garip bir olayla karşı karşıyayız Filiz Hanım.
Evet. Biz Heybeliada'dan Bakırköy'e gitmeyi planlıyorken aslında yanlış gemiye binmişiz ve
Kadıköy'e gidiyormuşuz.
Kadıköy'e gidiyormuşuz.
Anons sonucunda öğrendik Kadıköy'e gittiğimizi ve şimdi indik gemiden.
Ve Kınalıada'dayız.
Kınalıada'dayız. Şöyle göstereyim. <laughs> Tekrardan Kınalıada'dayız.
Bu bir işaret mi bilmiyorum. Arkamızda da Noya Beach gemisi var.
Evet. Şimdi tekrardan Bakırköy gemisi gelecek. Ona bineceğiz. Bekliyoruz. Şimdi geldi Bakırköy gemisi. Şimdi kalkıyoruz. Zaten bir gariplik olduğunu anlamıştık diğer gemide. Çünkü çok kalabalık Kadıköy gemisi. Şimdi Kınalıada'dan ayrılıyoruz. Artık Bakırköy'e gitme zamanı. Evet, şimdi geldik en önemli bölüme. Nedir en önemli bölüm Filiz?
Nedir?
Ne olabilir?
Gün sonucu raporu.
<laughs> Gün sonucu raporu. Oo. İki plajı karşılaştırma.
Neymiş? Aa, evet. Evet, evet.
Evet.
Tamam.
Şimdi iki plajı karşılaştırıp hangisinin daha iyi olduğuna karar vereceğiz. Evet.
Peki.
Başlıyoruz. Öncelikle
Bence öncelikle mesela Noya Beach'le başlayalım. Noya Beach'te iyi,
öyle yapacağım zaten. Şimdi Noya Beach bence design ve
güzel.
mimari düzen anlamında şeyden daha iyiydi. Cevahir'den daha iyiydi. Yani ben öyle düşünüyorum. Filiz, senin yorumun ne?
Tamam, ben de aynısını düşünüyorum. Bence mesela Noya Beach'te daha elit duruyor. Bence daha
Modern yani.
evet, yani daha modern. O yüzden evet, düzen olarak Noya Beach diyebiliriz.
O zaman Noya Beach 1-0 diyoruz.
Hı.
Onun dışında hizmet dersek, şimdi ikisinin de hizmeti gerçekten berbat durumda.
Ben ikisine de 0 veririm yani.
Berbat durumda. Yani ikisinin hizmeti de birbirinden kötü. Noya'da zaten problemleri söylemiştik size. Ürünlerin sipariş verdiğimizde çok geç geldiğini, garsonların sürekli birbirine pasladığını.
Menü alabilmek için 4 tane garsona falan sorduk yani.
Evet.
O yüzden onların da servisi berbat.
Cevahir'de de aynı şekilde bence hiçbir fark yok. Çünkü kaç kere çağırdık biz garsonu?
Evet.
3-4 kere çağırdık galiba.
Aynen 3-4 göre.
3-4 kere garson çağırdık, dönüp bakmadı yüzümüze. Onun haricinde restoran için hadi dedim self servis de var. Gideyim kendim alayım bari. Öyle bir sıra var ki hani 1,5-2 saate yakın rahat bekledim ben orada. Ve güneşin alnında bekliyorsunuz. Bu tamamen sistemle alakalı bir yanlış. Şöyle söyleyeyim size, işte bir önce gidiyorsunuz, ödemeyi yapıyorsunuz. Bir fiş veriyorlar. Bu ödemeyi yaparken tabii bayağı bir sıra bekliyorsunuz. Ondan sonra bu fişle tekrar bir de yemek sırasına giriyorsunuz. Yemek sırasını da girdikten sonra gidiyorsunuz, fişinizi alıyorlar. Sizin yemeğinizi çıkartmalarını bekliyorsunuz. O da hallolduktan sonra bu sefer içecek almak için gidiyorsunuz. Tekrardan başka bir sıraya. Yani berbat bir deneyimdi benim için. Yani benim için berbattı.
Evet.
O yüzden ben ikisinde de hizmet konusu sıfır ama birini ön plana koyacaksam ben Noya'yı ön plana koyuyorum.
Evet, çünkü en azından Noya Beach'te bir oturmuş bir sistem vardı diyelim. Yani müşteriyi böyle 2,5 saat bekletmek bence hiç iyi bir şey değil ki. Şunu konuşuyorduk Mert'le. Plaja gittiğiniz zaman oraya kafa dinlemeye gidiyorsunuz. Hani bir şeyle uğraşmak istemiyorsunuz. Ve zaten genelde sabah işte vapurlar, mesela biz Bakırköy'den geldik. Sabah 10'da vapura biniyoruz. Adaya gelmiş 11.30 falan oluyor.
Aynen.
Zaten plajda olmamız 12. İşte durabileceğimiz kısıtlı bir saat var. Yani en fazla durabildiğimiz 4 saat falan ve bizim 4 saatimizin 2 saati, 2,5 saati yemek sırasında beklemekle geçti.
Aynen öyle.
O yüzden bence de ikisinin servisi berbat ama bir puan verilecek olursak Noya Beach.
Noya Beach 2-0 önde diyelim o zaman. Onun haricinde yorumlayabileceğimiz başka
Bence ortam.
ortam. Ha. Ortam konusunda zaten söylemiştik. Yani söylemiştik diye hatırlıyorum.
Evet, söylemiştik.
Noya Beach çok kasıntı bir ortam vardı. İnanılmaz kasıntıydı.
Yani evet, gergin.
Herkes sanki böyle podyuma çıkıyormuş gibi bir artist artist tavırlar, bir gerginlik bir şey böyle.
Ve gerginler yani.
Aynen. O hoşuma gitmemişti. Samimi bir ortam yoktu içeride yani. Ama Cevahir'e baktığımız zaman çocukların da olması sebebiyle, çocuklar da bulunduğu için, genelde de aileler olduğu için daha samimi sıcak bir ortam vardı. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. O yüzden ortam konusunda Cevahir'e veriyorum.
Evet.
Bence de ortam konusunda Cevahir diyebiliriz. Çünkü çocuklardan mı kaynaklanıyor bilmiyorum ama zaten girer girmez bence plajı öyle bir yerde yapmışlar ki hani küçük bir yol çıkıyorsunuz ve o yolu çıktığınızda böyle etraf yeşillik, çiçek falan, gerçekten direkt böyle ne bileyim adada olduğunuzu hissediyorsunuz direkt olarak ve bence bu çok hoştu. Çünkü direkt size bu hissiyatı veriyor. Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Bir konu daha söyleyebilir miyim? Müzik sistemi.
Hı.
O konuda bir fikrim var. Bence Naci, senden başlayalım. Müzik sistemi hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi müzik sistemi deyince müzik sistemi bence zaten Noya'da yoktu galiba. Var mıydı? Çalıyor muydu? Çalıyorsa da ben hatırlamıyorum yani.
Çalıyordu ama biz çok duymuyorduk çünkü şeyde
Lo
lojmanların olduğu yerde çalıyordu.
Hı, tamam. Tamam. Biz Noya Beach'te açıkçası müzik sisteminin sesini duymadık.
Evet.
Yani sessiz sakin bir ortam vardı bizim için. Ama Cevahir'de bütün gün neredeyse çaldı şey. Bütün gün neredeyse çaldı ve ama kötü bir ses sistemiydi ya. Yok, ben çalmamasından taraftarım.
Hayır, ben şöyle. Evet, Cevahir'de zaten Noya Beach'te gerçekten bunu duymuyorduk ve duymamamız çok kötüydü. Ama Cevahir'de de ilk müzik açtıklarında gerçekten sistemin böyle bozuk olduğunu falan düşündük. Çünkü hep cızırtılı falan geliyordu. Ama bence sonradan düzeldi. Hatta biraz daha fazla sesini açtılar ve birazcık şarkı söyledim. Çünkü o zaman düzelmişti sesi. O yüzden müzik konusunda Cevahir.
Your love is like an